Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapmakta olduğum havlu kenarının ayarlamasını, kayaların ayarlamasını, ekstrafora nasıl yapılmasını sizlere anlatacağım. Bu havlu modelime Japon gülünü uygulayacağım. Güllerini daha önce yapmıştım ve videomlar, daha önceki videolarımda sizlerle paylaşmıştım. Bunu havluma diktikten sonra motiflerimizi o zaman yerleştireceğim. Onları da daha sonraki videolarımda sizlere anlatmaya çalışacağım. Havlumuzu şöyle bir şeridin üzerine başlıyoruz. Ekstrafor diye deniliyor buna. Pamuklu bir buçuk santim genişliğinde bir şeridimiz var. Bunu iki türlü yapabiliriz. Birinci şeklimiz şöyle katlayarak, şöyle katlayarak zürafamızı geçebiliriz. İkinci tekniğimiz de burada yaptığım gibi şöyle katlıyoruz onu ikiye ortadan. Tam iki tarafı da eşit olmak şartıyla şöyle katlıyoruz. Bunu ütü de yapabilirsiniz daha düzgün durması için. İpimizi alalım. Bu şekilde bakın böyle. Ben renkli iple çalışıyorum daha iyi görmeniz için. Normalde havlumda beyaz iple çalıştım. Genelde havlunun renginde, havlular genelde beyaz veya krem oluyor. İki çeşit havluya da uyum sağladığı için bu şeridin beyazla yapmanızı öneriyorum. Ben gözükmesi için, daha net gözükmesi için böyle renkli iple çalışıyorum. Bu zaten bir model. Bu şekilde bu tarafı gidiyoruz. Bu şekilde havlumuza elli santim uzunluğunda kesiyoruz onu. Hatta elli bir santim, yani havlumuzdan bir santim daha uzun kesebilirsiniz. Bu şekilde hem bu tarafını hem diğer tarafını, iki tarafını da bunu koyalım kenara. Böyle yapıyoruz havlumuza. Onun kesimini de sizlere göstereceğim daha sonra.
Bu şekilde havlumuzu tamamlıyoruz. Şimdi sizlere havlumuzun sayılarını söylemek istiyorum. Bu havlumuz kırk dokuz elli santimlik standart bir havluya, dediğim gibi bir santim falan ütü, ütü çekmek için, ütüyü yaptığınız zaman çekme olduğu için bir santim onun payını bırakarak kesiyoruz bunu. Bu iki tarafını yapıyoruz. Burası havlumun arka tarafı, burası havlumun ön tarafı. Bildiğiniz gibi ben havlularımın arka taraflarını daha küçük uygulamaya çalışıyorum. Ön tarafa nazaran daha küçük oluyorlar. Ee, sayılarımız bir havluya standart sayımız yüz yetmiş dört. Şu hesap makinesini açar mısın oğlum? yüz yetmiş dört gözleme oluyor genelde havlularımıza. Ben şimdi bunu sizlere hesabını yapacağım. Bu şekilde hesaplayabilirsiniz. yüz yetmiş gözleme. Aralarda bu gül için on sekiz, yani Japon gülümüz için on sekiz gözleme boşluk bırakıyoruz. E, yeterli geliyor bu gözleme. Bazı modellerde daha az sayılarımız, bazı modellerde daha da çok olabiliyor. E, yaptığımız motifin büyüklüğüne göre aradaki mesafeyi ona göre bırakabiliyoruz. Dediğim gibi yüz yetmiş dört gözlememiz var burada. Şöyle yapıyoruz. yüz yetmiş dört eksi şu aralardaki sayıları bir kere bu yüz yetmiş dörtten çıkartacağız. Bu aralarımızda on sekiz, on sekiz, on sekiz, hepsinde on sekiz tane gözleme var. on sekiz çarpı dört yetmiş iki yapar. Eksi yetmiş iki eşittir yüz iki. Geride yüz iki gözlememiz kaldı. Kaç tane kaya yaptık burada? bir, iki, üç, dört, beş tane kayamız var. Bunu da yüz iki gözlemeyi beşe bölelim. Ne geldi burada? yirmi. Yani kayalarımızda yirmi gözleme kaldı. yirmi nokta dört. Onu da kenarlardan birer tane boş bırakarak, sonun başından ve sonundan birer tane gözleme boşluk bırakarak, hiç önemli değil. Tam denk geliyor arkadaşlar. Sayılarımız hiçbir ne bir fazla ne bir eksik. Dediğim gibi başında ve sonunda birer gözleme sadece fazlalık kalıyor. Onu da zaten çok da önemli değil. Şimdi tekrar bir daha anlatayım size isterseniz. yüz yetmiş dört gözleme ile başlıyoruz havlumuzu. Aralarda on sekiz tane boşluk bırakıyoruz. bir, iki, üç, dört boşluk. Bunların toplam sayısı yetmiş iki.
Ee, yüz yetmiş dörtten yetmiş ikiyi çıkarttığımız zaman geriye kalıyor yüz iki gözümüz. yüz ikiyi de beş tane kayamıza eşit miktarda böldüğümüz zaman bizlere yirmi gözleme kalıyor. yirmi gözleme kaldığı için buradaki e, kayanın dip kısmını on dokuzla başlıyoruz. on dokuzla başladığımız zaman yirmi gözlemeyi denk geliyor. yirmi gözlemeyi tamamlamış oluyoruz. İnşallah anlatmışımdır. Şimdi şu kayanın üzerini sizlere yapmaya çalışayım. İsterseniz onu da sizlere göstereyim. Ee, ben diğerlerini tamamladım. Arka kısmını da yine e, ayarlamaya kendim ayarladım onu. Çok da sayılar önemli değil. Bunu küçük değil, kayalar daha çabuk kolay ayarlanıyor. Onu da çok detaya girmeyeyim. Onu siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Yine eşit bölerek, çarparak ayarlayabilirsiniz. Şimdi bu şekilde ipimizi, ipimizi en dip gözlemenin içine düğümlüyoruz. Daha sonra birinci şuralarda bıraktığımız birer tane havada püsküller var. Birincisinin içerisine düğümümüzü atıyoruz. Bir boşluk bırakarak şöyle odaklanalım. Bir boşluk bırakarak ikinci gözlemeye batıyoruz. Düğümümüzü yani atıyoruz. Biraz havada bırakıyoruz şu halkamızı. Yine bir tane atlatıp buraya da bir tane yapıyoruz. Yine aynı işlemi yapıyoruz. Ve buna da yine aynısını yapıyoruz. Şuradaki halkaların eşit olmasına özen gösteriyoruz. Şimdi bu tarafa dönelim. Buna atlatıp şuna batacağız tekrar. Bu kayaları tek yapmaya gayret edin. Yani tek e, gözlerin tek gelmesine gayret edin. Çift geldiği zaman şu tepedeki kısım denk gelmiyor. Yani on dokuz bu, yani on yedi olabilir, yirmi bir olabilir. Yani sayılarımızın tek olması lazım. İnşallah anlamışsınızdır. Böyle. Şurada yine bir tane boşluk bırakarak, bu zaten tepede kalıyor. Yine yandaki işlemi aynısını devam ederek Bu şekilde bu tarafı bitiriyoruz. Şimdi geriye tekrar bunların üzerinden birer tane daha ip geçireceğiz. Yani buradaki iplerimiz iki kat olması lazım. Tek katta yapabilirsiniz ama çift kat olduğu zaman e, sık iğnelerimiz daha kalın ve daha dolgun, daha gösterişli duruyor. Şimdi isterseniz yapamayanlar şöyle ters de çevirip bu tarafa da gidebilir, geriye de dönebilir. Ben geriye dönüyorum. Ben elim öyle alıştığı için öyle yapmaya çalışıyorum. Şimdi üstten alttan geriye döndüğümüz zaman biliyorsunuz ipimizi önce üstten sonra alttan atıp bir buçuk düğüm atıyoruz buraya. Şuradaki halkaların ikisinin de eşit olmasına özen gösteriyoruz. Böyle geriye dönelim bir sıramızı daha. Şunları elimizle parmağımızla ayarlıyoruz. Düzgün olması için. Hep aynı deliğin içerisine geçiriyoruz düğümümüzü. Bu şekilde bu sıramızda tamamlıyoruz. Kayalarımızın üzerine iki sıra ip gerdik. Şimdi bunları sıkıca hiç aralarda boşluk bırakmadan dolduruyoruz. Bu tekniği herkes bilir. Çok sıkı doldurmaya gayret edin. Çok güzel gerçekten. Bazı sayfalarda görüyorum. Böyle seyrek seyrek yapıyorlar. Artık üşeniyorlar mı bilmiyorlar mı onu da bilemeyeceğim. Bu şekilde sıkıca, sayısı önemli değil. İp boşluğumuz dolana kadar kaç gözleme olduğunu ben de saymıyorum gerçekten. Çünkü bir iki aşağı yukarı değişir. Çok da önemli değil.
Şöyle kameramızı biraz daha da ayarlayalım. Çekimlerde biraz farklı şey olabilir. Kayma, sallanma. E, telefonu sabit tutmaya gayret ediyorum. Çok profesyonel çalışamıyorum. Şimdi burayı sıkıca doldurduk, görüyorsunuz. Şu boşluğa buranın yuvarlak durması için böyle sıkıca sağlamlaştırıyoruz. Tekrar yandaki boşluğa geçiyoruz. Şu baştaki ipi güzelce düğümünü yerleştirelim. Hiç arada bir boşluk bırakmıyorum. Sıkıca, tıpkı mekik yapar gibi. Hani mekik oyaları yaparlar ya, çok sıkı doldururlar. Mekik bilen arkadaşlar bilir. Ben gerçi bilmiyorum ama bilenler de çok güzel yapıyor. Yine dediğim gibi sonuna kadar bu şekilde geldik. Yine boşluğumuza sabitliyoruz. Buraya düğüm yapmamızın sebebi böyle yuvarlamasını sağlıyor. Direkt buraya geçmiyoruz. Burada şu boşluğa bir düğüm atmanızı öneriyorum. Bir tane daha yapalım arkadaşlar. Bu Japon gülü modelinden bu aralar çok fazla yaptım. Gerçekten çok güzel tutuluyor. Herkes de nedense bu modelden istiyor. Artık elim de çok alıştı buna. Sayıları standart bir şekilde geliyor hepsinin. Zaten gülümüzün sayılarını daha önceki videolarımda paylaşmıştım. Oralarda bakıp izleyebilirsiniz videolarımdan. Videolarımı izlerken abone olmayı ve beğeni yapmayı da unutmayalım arkadaşlar. Tekrar şu üst tepedekini de size gösterdikten sonra videomu sonlandıracağım.
Dediğim gibi burada e, bu halkalarımızı çift kat yapmamın sebebi e, daha diri, daha dolgun, böyle kolalı gibi duruyor e, bu sık iğneler. Tek katla çok e, dengesiz duruyor, güzel durmuyor. Denedim, tek katla da denedim. Çok çeşitler denedim. Dolduruyoruz. Yine buradaki boş gözlememize bir kere düğümlüyoruz ve güzelce sığıyoruz. Bakın nasıl böyle yuvarlak bir şekli almaya başladı. Şu en tepedekini de göstereyim size. O birazcık daha büyük bir halka. Şunu da göstereyim. Videomu sonlandıracağım. Sayılarını, kayalarını anlatma şeklini inşallah anlamışsınızdır. Videomu geri sararsanız bir iki kere izlerseniz zaten anlayacaksınız. Çok kişiler soruyordu. Kayaları nasıl anlatıyorsunuz, ayarlıyorsunuz, sayılarını nasıl ayarlıyorsunuz? Genelde benim havlularımın standart sayıları yüz yetmiş beş, yüz yetmiş dört, yüz yetmiş altı, bir iki aşağı vurur, aşağı yukarı vurabiliyor. Çünkü elim alıştığı için sayılar çok fazla değişmiyor. Genelde standart sayılar oluyor. Bazı arkadaşlar çok seyrek yapıyorlar. Bugün mesela bir arkadaşım, çok da sevdiğim bir arkadaşım yüz elli sekiz tane yapıyorum dedi bir havlu kenarına. Bence çok az, yeterli değil. Çünkü onun üzerinde kayanın da büyük olması lazım, gözlemelerinin e, ne bileyim bir sürü şeyi fark ediyor yani. Sıkı yaptığımız zaman daha güzel, kayalarımızın gözlemeleri daha küçük e, ol-, olabiliyor. Bu şekilde arkadaşlar aşağıya doğru tamamlıyoruz bu kayamızı. Zaten e, gördüğünüz gibi bunlar gibi bunu da tamamladıktan sonra e, e, dediğim gibi bunları e, tamamlıyoruz. İnşallah her hafta içi sizlere bir video çekip paylaşacağım. Hafta sonları paylaşmayabilirim. E, yoğun, evim yoğun olduğu için, evim müsait olmadığı için hafta sonları video paylaşamayacağım. Haftanın beş günü video paylaşmaya sağlığım yettiği sürece, işim olmadığı sürece çekip paylaşmaya gayret edeceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda şu şeridi kesip arkasındaki e, süsleme e, tekniğini göstereceğim inşallah. E, beni izlemeye devam edin. Abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayalım. İyi akşamlar arkadaşlar.